1830 devrimi mesela bir tiyatroda patlıyor. Yani Avrupa'daki bu yenileşme, o Metternich sisteminin yıkılması da insanlar eşitlik, cumhuriyet fikirleri tiyatroyla birlikte gelişiyor ve bunlardan ne Osmanlı geride kalmaya çalışıyor ne de Arap vilayetleri. Şunu söylemek istiyorum. Yani modernleşme adımlarını da Osmanlı bölgeye zamanında taşıyor. Mesela Orta Doğu'da ilk, hatta Osmanlı Devleti'nde ilk tren Mısır'da, ilk bu modern binalar, tiyatro eserleri Mısır'da kuruluyor. Aynı şekilde Hicaz Demiryolu 1900 yılında yapımı başlanarak 3000 kilometre uzunluğunda Türklerin kendi sermayesiyle, Osmanlı Devleti'nin kendi sermayesiyle, kendi mühendisiyle, kendi işçisiyle yaptığı büyük bir proje oluyor ve Suriye, Ürdün bunun da önemli bir merkezi oluyor.